نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد. Babun ma ca'e fi kesretil halif. Çokça yemin etmekle ilgili bab. Allah Teala Maide suresinde buyuruyor ki: La yu'ahidukumullahu billagvi fi eymanikum. Allah Teala sizlerin rastgele yapmış olduğunuz yeminlerden dolayı sizleri ne yapmaz? Sorumlu tutmaz. Yani yemin niyetiyle, yemin kastıyla yapmadığınız yeminlerden dolayı Allah Teala sizleri mükellef, sorumlu tutmaz. Ne gibi? Yani insan konuşması sırasında diline dolamıştır. Ki bu hoş bir şey değil. Böyle kastetmeyerek vallahi öyle mi oldu, vallahi mi gibi böyle söylemesi nedir? Lahu, kastedilmeyen, rastgele söylenen yeminlerdendir. Bunlara ne gerekmez? Söylendiği takdirde, tersi yapıldığı zaman bunlara kefaret, yemin kefareti gerekmez. وَلَاكِنْ يُؤَاخِذُكُمُ اللّٰهُ بِمَا عَقَّدْتُمْ بِمَا عَقَّدْتُمُ الْاَيْمَانِ. Sizlerin kastederek, isteyerek yapmış olduğunuz yeminlerden dolayı Allah Teala sizleri ne yapar? Sorumlu kılar. Peki bunun kefareti nedir? فَكَفَّارَتُهُ اِطْعَامُ عَشْرَةِ مَسَاكِينَ مِنْ اَوْسَطِ مَا تُطْعِمُونَ أَهْلِكُمْ. Ailenizi doyurduğunuz en orta yiyeceklerden on kişiyi doyurmanızdır diyor Allah Teala. Yani yemin ettim ve o yemini bozdum.
Yeminini korumadın. Burada ne var arkadaşlar? Bir kefaret var. Biz daha önceki bahislerde söylemiştik. Yemin ne demek? Adına yemin edilenin tazim edilmesi demek. Yüceltilmesi demek. Değil mi? Yani insanlar bugün, ben geçen Kuveyt'ten gelirken gördüm. Havaalanında bir, bir kadın, bir erkek polis var. Böyle çok da birbirlerine yakın ve samimi duruyorlar böyle. Kadın polis kapıdan çıkmak istedi. Yani kendi bulundukları odadan çıkmak istedi. Öbür polis, erkek olan polis yemin ediyor. Diyor ki çıkmayacaksın o kapıdan. Vallahi ve Rabbil Kabe, Kabe'nin Rabbi adına yemin olsun çıkmayacaksın filan. Normalde Kuveyt'te kadın böyle hani o yemini duymadan önce umursamaz bir şekilde yani takmadan ilerliyordu. Bu yeminleri duyunca hemen durdu. Hemen yerinde kaldı ve kapıdan adım atamadı bile. Geri geldi. Bu neyi gösteriyor arkadaşlar? Yemin ne demek? Yemin eden ve kendisine o manada edilen kimse için o yemin edilenin ikisi tarafından da tazim edildiğini gösterir. Yüceltildiğini gösterir. Onlar katında Allah-u Teala'nın ne yaptığını gösterir? Tazim edildiğini gösterir. Onun için Allah'tan başkasının adına yemin etmek nedir? Şirktir. Şirktir. Eğer bu yemin bozulacak olursa arkadaşlar buna kefaret gerekiyor. Nedir onun kefareti? İt'amu aşrati mesakin min evsati ma tut'imune ehlikum. Ailenizi doyurduğunuz en orta yemeklerden ne yiyorsanız evinizde bunun orta standardından on kişiyi doyurmanız. Ve ev kisvetuhum ev tahriru rakabe. Yahut onları giydirmeniz on kişiyi yahut da bir köle azat etmeniz. Femen lem yecid, kim doyuracak yemek bulamaz, kim giydirecek kıyafet bulamaz, yahut da azat edecek köle azat edecek para bulamazsa ne yapsın diyor? فَصِيَامُ ثَلَاثَةِ اَيَّامٍ. Üç gün oruç tutsun. Üç gün oruç tutsun. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ın kıraatına göre peş peşe üç gün tutsun. فَصِيَامُ ثَلَاثَةِ اَيَّامٍ. Üç gün ama Abdullah İbni Mesud diyor ki peş peşe üç gün. Onun için yemin kefareti olan kimsenin eğer yedirecek, giydirecek, köle azat edecek parası yoksa üç gün oruç tutması gerekiyor. Ve bu üç gün orucu da peş peşe ardı ardına tutarsa daha nedir? Eftaldir, daha uygundur. ذَٰلِكَ كَفَّارَةُ اَيْمَانِكُمْ اِذَا حَلَفْتُمْ. Yemin ettiğinizde yeminlerinizin kefareti budur işte. وَاحْفَظُوا اَيْمَانَكُمْ. Allah Teala diyor ki yeminlerinizi ne yapın? Muhafaza edin. Yeminlerinizi koruyun. Yeminlerinizi koruyun. Yani şayet Yemin ettiyseniz, öncelikle diyor ki ilim ehli, çokça yemin etmeyin. Çokça yemin etmeyin. İkincisi, yemin ettiyseniz o yemininizi ne yapın? Koruyun. Üçüncüsü, o yemininizi koruyamadıysanız onun kefaretini yerine getirin. Anladık mı arkadaşlar? Bu üç şey. Vahfazu eymanakum. Yeminlerinizi koruyun. Bu üç manayı içeriyor, içerdiğini söylüyor ilim ehli. Çokça yemin etmeyin. Yemin ettiğiniz zaman o yeminlerinizi koruyun. Koruyamadıysanız onu ne yapın? Kefaretini getirin. Aynı şekilde ilim ehli diyor ki, geçmiş zamanda olan bir şeye yemin etmek, yemin etmekte ne olmaz? O yeminin bozulması diye bir şey söz konusu değildir. Yani o yemini nasıl bozacaksın? Geçmişte olan bir olay için ne yapamazsın? Yemin ettiğin zaman onun bozulması aklen mümkün değildir. Geçmişte olmuş, onu çeviremezsin. Bunun için bunun bir kefareti de yoktur. Gelecekle alakalı, o anla alakalıdır yemin. Yine ilim ehli diyor ki, eğer bir insan zannı galibince yemin ediyorsa, yani öyle biliyorsun, yemin ediyorsun ama onun öyle olmadığı çıkıyor. Burada da diyor kefaret, bir grup ilim ehli diyor ki burada da kefaret gerekmez. Çünkü sen ne yaptın? Zannı galibince hüküm verdin, karar verdin, yemin ettin. Onun aksi çıktı, tersi çıktı. Burada kefarete gerek yoktur. Mesela Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a Ramazan'da gelip Ramazan'da orucunu hanımıyla beraber olmaktan dolayı bozan bir adam geliyor. Ve Aleyhisselatü Vesselam diyor ki vallahi ma beyne lâbeteyha, bu Medine'nin iki mahallesi arasında Allah'a yemin olsun ki benden daha fakiri yok. Yani bu adamın biz kapı kapı dolaşıp fakir anketi yaptığını duymadık. Böyle bir şey yaptığını da bilmiyoruz. Ama zannı galibince ne yapıyor buna? Karar veriyor ve zannı galibince buna yemin ediyor. Eğer bunun zannından sonra, zannı galibinin aksine yemin ettiği şeyin tersi çıkarsa ilim ehlinden bir grubu diyor ki neye gerek yok? Kefarete gerek yok. Kefarete gerek yok. Ama bir insan bir şey adına yemin etti. Yapmayacağı şeyi söyledi. Yapmayacağı şey, yapmayacağın için yemin etti. Allah'ın adını andı. Sonra o yemini bozdu. Böyle yapan bir kimseye az önce ayette okuduğumuz Maide suresinin seksen dokuzuncu ayetinde okuduğumuz ne gerekir? Kefareti gerekir. Kefaret gerekir. Yahut Bir şey yapmamak adına yemin ettin ama o yemin ettiğin şeyi yapman daha hayırlı. Birisine kızdın, dedin ki vallahi de billahi de tallahi de amcamın oğluyla konuşmayacağım. Ne yaptın? Yemin etmiş oldun. Ama amcanın oğluyla, yani eğer dini bir husumet yoksa, dini bir problem yoksa, dünyalık bir şeyden dolayı kızdığın için konuşmamaya yemin ettiysen, burada senin onunla konuşman, konuşmamandan daha nedir? Hayırlıdır, öyle değil mi? Daha hayırlıdır. Bundan dolayı ondan konuşacaksın. Bu yeminini de bozduğun için ne yapacaksın? Kefaret ödeyeceksin. Yani ben yemin ettim artık bundan sonra amcamın oğluyla konuşmam demeyeceksin. Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. İzâ halefte alâ yemin ferâeyte gayraha hayran minhâ fekeffir an yeminik. Diyor ki aleyhissalatü vesselam Abdurrahman İbni Semura'ya, şayet bir yemin eder ve o ettiğin şeyin diğer olanını, diğer şıkkını daha hayırlı görürsen fekeffir an yeminik. Diyor yeminini boz ve ona kefaret öde. وَأْتِ الَّذ۪ي هُوَ hayır. Senin için hayırlı olanı yap? Yerine getir, yap. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul, El-halifu menfakatun lis-sil'a. Ürünü, ürünü satabilmek için, kabul görebilmesi için yemin eden kimsenin o ürünü nedir? Memhakatun lil kesib. O kimsenin kazancını ne yapar diyor aleyhissalatü vesselam bu yemin? Silir, siler süpürür. Helak eder, mahveder. Yani burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yalan yere ürün satılsın diye yemin eden kimsenin yapmış olduğu yeminin o malı ne yapacağını söylüyor? Helak edeceğini, o malın o malın telef olacağını söylüyor. Diğer hadiste An Salman enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal selâfetun la yukellimuhumullah. Üç kimse vardır. Üç kişi vardır ki Allah Teala onlarla ne yapmaz? Konuşmaz. Demek ki Allah Teala bu üç kişinin dışındaki bazı insanlarla ne yapacak? Yani bütün insanlarla bu manada, genel manada hepsiyle konuşacak. Ama kimileriyle razı olarak konuşacak, kimileriyle ne yapacak? Razı olmayarak konuşacak. Mesela cehennemlikleri konuşunca, Allah Teala ile konuşmak isteyince Allah Teala ne diyecek? قَالَ اخْسَئُوا ف۪يهَا. Orada alçaklar olarak kalın. Konuşuyor Allah Teala. وَلَا تُكَلِّمُونَ. Ve benimle konuşmayın. Böyle hitap ediyor Allah Teala cehennemliklere.
Buradaki tevbih, azarlama olarak Allah Teala üç sınıf insanla konuşmayacak diyor Aleyhisselatü Vesselam. وَلَا يُزَكِّيهِمْ Ve Allah Teala onları paklamayacak, arındırmayacak, tezkiye etmeyecek. وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ Ve onlara acı bir azap vardır. Kimdir bu üç kısım insan? Uşaymitun zan. Saçı ağarmış, zinakar yaşlı. Yaşlanmış, saçı başı ağarmış ve hala zina eden adam. Ve ailun mustekbir. Kibirli fakir. Kibirli fakir. Ve raculun ce'alallaha bida'atahu la yeşteri illa biyeminihi. Allah-u Teala'yı yemininde kullanan, ürününü satmak için Allah-u Teala'yı yemin ederek kullanan kimse. La yeşteri illa biyeminihi. Zira bu adam sattığında Allah'a yemin ederek satar, satın aldığında Allah'a yemin ederek satın alır. Ve la yebi'u illa biyeminihi. Ve sattığında Allah-u Teala'ya yemin ederek alır. Bazıları var öyle. Vallahi billahi yanımda bu kadar param var. Yalan söylüyor. Yalan yere yemin ediyor. Halbuki parası var. Veyahut da satacak. Vallahi billahi benim aldığım fiyat bu. Bunların hepsi nedir arkadaşlar? Allah-u Teala'nın buğz ettiği şeyler. Tevhidi zedeleyen şeyler. Allah-u Teala'nın ahirette kendileriyle konuşmayacağını haber verdiği kimselerdendir. Bu özelliklerden, yani bunu yapan insanlar bu özelliklere sahip olan kimselerdir. Yine diğer bir hadiste An İmran ibn Hüseyin radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayru ümmeti karni. Diyor ki ümmetimin içindeki en hayırlı dönem, en hayırlı çağ benim çağımdır. ثُمَّ الَّذ۪ينَ يَلُونَهُمْ. Sonra en hayırlı çağ benim yaşamış olan çağdaşlarımdan sonra gelen çağdır. <clears throat> ثُمَّ الَّذ۪ينَ يَلُونَهُمْ. Sonra onlardan sonra gelen çağdır. Kâle İmran فَلَا أَدْرِي اَذَكَرَ بَعْدَ قَرْنِهِ مَرَّتَيْنِ اَوْ ثَلَاث. Ravi diyor ki kendi çağından sonra iki mi üç mü zikrettiğini bilmiyorum. Ama biz biliyoruz ki diğer rivayetlerden de Aleyhisselatü Vesselam toplam üç tane çağ zikrediyor. Bunlara kurun mufaddale, faziletli asırlar deniyor. Sahabenin asrı, tabiinin asrı ve etba'ut tabiinin asrı. ثُمَّ اِنَّ بَعْدَكُمْ قَوْمٌ. Sonra diyor ey insanlar, ashabını, sizlerden sonra bir topluluk çıkacak ortaya. İnsanlar gelecek. يَشْهَدُونَ وَلَا يُسْتَشْهَدُونَ. Şahitlik yapmaları istenmeden şahitliğe koşacaklar.
Yani onlardan şahitlik istenmiyor. Böyle bir talep yok ama onlar ne yapıyorlar? Şahitlik, şahitlik yapmaya kalkıyorlar. Ve yehûnûne ve lâ yu'temenûn. Hainlik yapacaklar. İhanet edecekler. Yani kendilerine verilen mala, emanete ne yapmayacaklar? Sahip çıkmayacaklar. Ve lâ yu'temenûn. Emin, güvenilir insanlar da olmayacaklar. Ve lâ yenzirûne ve yenzirûne ve lâ yufûn. Sözler verecekler. Allah'a adaklar adayacaklar ama bu adakların yerine getirmeyecek bu insanlar. Ve yazharu fîhimus semin. Es-simen. Bunların başka bir özelliği de Aleyhisselatü Vesselam diyor, onlar kilolu, yağlı insanlar olacak diyor Aleyhisselatü Vesselam. Bunların bir özelliği de ilim ehli buradan ne anlıyor? Nasıl? Yani diyorlar ki haddinden fazla giyimine, kuşamına, yemeğine, içmesine önem veren, bununla ilgilenen, bununla yatıp bununla kalkan insanlar olacak. Diğer bir hadis, An İbn Mes'ud radıyallahu anh, ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kal, hayrun nasi karni. İnsanların en hayırlıları, bakın sadece bu ümmet içinde değil, yeryüzündeki insanların, bugüne kadar gelmiş olan insanların en hayırlısının aleyhissalatü vesselam kendi çağı olduğunu söylüyor. Kendisiyle beraber yaşayan insanları söylüyor. ثُمَّ الَّذ۪ينَ يَلُونَهُمْ. Sonra onlardan sonra gelenler. ثُمَّ يَجِيءُ قَوْمٌ. Sonra öyle insanlar türeyecek ki تَسْبِقُ شَهَادَةُ أَحَدِهِمْ يَم۪ينَهُ وَيَم۪ينُهُ شَهَادَتَهُ. Onların şehadetleri yeminlerini geçecek. Yeminleri de şehadetlerini geçecek. Diyor ki ilim ehli. Yani onlara güven olmadığı için, onlara güvenilmediği için artık onlar şahitlik ettiğinde şahitlikleriyle yetinilmeyecek. Bir de onlar ne yapacaklar? Şahitliklerine inanılması için yeminde bulunacaklar. Yani gelmiş şahitlik etmeye ama artık ne olacak? Onların şahitliğine aldırış edilmeyecek. Ondan dolayı bunlar ne yapacaklar? Yeminlerde bulunacaklar. Halbuki eskiden öyle değil. Şahit misin? Şahidim. Bitti. Ama şimdi öyle bir hale geldik ki Aleyhisselatü Vesselam'ın haber verdiği üzere bu dönemi, bu çağı yaşıyoruz. İnsanlar maalesef bu hale büründüler. İbrahim diyor ki, kim bu İbrahim? Bu İbrahim en-Nehai. Tabiinin fakihlerinden, tabiinden. Kânû yadribûnenâ ale'ş-şehâde diyor. Büyüklerimiz biz küçük çocukken bizlere bizleri döverlerdi diyor. Tabiinden bu zat. Ne üzerine döverlerdi? Şehadet. Yani şahitliğin Ciddi bir mesele olduğu adına, mesele olduğu için vel ahad ve nahnu sigar ve söz verme, ahitleşme konusunda büyükler bizi ne yapardı? Bu şekilde terbiye ederdi diyor küçükken. Buradan da ne görüyoruz? Selef küçüklerini, çocuklarını ne yapardı? Güzel ahlaka, şahitliklerini doğru yapmalarına, verdikleri sözleri yerine getirmeleri hususlarında terbiye ederlerdi. Bu hafta bununla yetineceğiz. İnşallah önümüzdeki hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etûbü ileyk.